Bizim köyde bir Ramazan var. Her gün mangal yakar be ya böyle.
Bir gün önceden de bulgur pilavı yaptılar. Yiyeyim dedim. Yedim oğlum.
Karnında bir ağrı, euro euro düzenmiş karnında. O yandan da tutar bizim Metin'i çarpıntısı.
İsterlin ne zaman dokuzu geçti, panik atağım başladı.
Neyse bizim Ramazan karnı ağrıdı diye gitti sağlık ocağına. Bunlar uğraşta buluştular.
Buracıkta bir şey var, çırpıntım var.
Aman bırak beni, dokunma. Dokunma, gözün kör olmasın. Dokunma da kusuyorum.
Metin'i gördüm, anlattı bana o günü. Bilsen dedi bana bizim Ramazan'ın başına neler geldi.
Allah'ı sana us ol, us ol. Doktor aman ölüyorum, ölüyorum. Kusuyorum aman aman çok da giderim. Geliyorum ama.
Biz beklerken hop doktor geldi. Neyiniz var dedi. Tam derdimizi anladık. Güm dedi, bir kapıyı açtılar. Bir hamile kadın koşarak girdiler içeri. Meğer kadının suyu gelmiş ama sancısı yok. Dediler kendine gel otur da sana bir sancı iğnesi yapalım. Doktora dedik biz ne olacağız? Dur be Metin abi de geliyorum dedi. O da haklı. Bir ona koşturur, bir bize koşturur, bir birine koşturur.
Bizim sağlık ocağında da bir doktor var. Eskiden iki kişiydiler, bir tanesi emekli oldu. Kadro yoğmuş diye başka doktor yollamadılar. O doktor kapıyı açar, setyeyi taşır, gider bilgisayara hastanın bilgilerini girer. Döner gelir kadın, e tekrar ayıldır, e hangi birine düşecek? Bir de hemşiremiz var biçare. O çocuk da bir kişi. Kan mı alsın, tansiyon mu ölçsün, bazen kavga çıkar, kavgayı mı ayırsın? Ne güvenlik ne hiç zaten.
O erkek hemşire durun dedi, kavga etmeyin, girdi araya. Adam ara dayağı yedi. Tam hamileye bakıyorlarken
Doktor hanım, trafik kazası geldi. Acele gelmeniz lazım.
Ah.
Altı tane yaralı var.
Ah, bir buydu eksik aman. Doğuracak bu şimdi burada.
trafik kazası geldi, altı yaralı. Kan revan ortalık.
Ah doğuruyor. Ah. Hadi doktor gel.
Biz bağırırız, Ramazan bağırır bir şey oluyor ba. Hamile kadın bağırır doğuruyorum diye.
Aman. Aha gidiyorum doğurmaya. Oo, hadi doğur da bitsin bu gurur. Aman da kan var bunda.
Koşturarak geldiler, bir iğne saldılar ba. Çat bir iğne de Ramazan'a.
Metin abi. Aman. Aman bir şey oldu. Aa! Aa! Bir şey alıyorum.
Meğer Ramazan'a hamile kadının sancı iğnesini saldılar.
Aa!
Aa!
Ama ne bağırma, ne bağırma, ne böğürme.
Doktor! Doktor! Doktor oluyorum.
Trafik kazasından gelenlere de morfin iğnesi yapacaklarmış. Yanlışlığına bağ yaptılar. Beni de bir uyku bastı.
Anladılar evet. Birisi çekti, telefonla attı YouTube'a. Adam fenomen oldu, meşhur oldu, viral oldu. Turistler gelir bize. Doğuran o adam, o erkek bu köyde mi? Dedim buradadır. Ramazan abi bizim Ramazan. Ne doğurdu derler bana. Dedim o bağırtıya bakılırsa ikiz.
Hakikaten ben zannettim doğuracak.
Ben anladım ki kardeş, kaliteli sağlık hizmeti ancak hizmet alanların ve hizmet verenlerin beraber mutlu olmasından geçer. Biz isterik sağlık hizmeti alalım. O doktorun o hemşire de can begavale. Sen kolun bir doktor bir hemşire. Gecede gelir iki yüz kişi. Doğuran gelir, doğuramayan gelir. Trafik kazalı gelir, başı ağrıyan gelir, eli ağrıyan gelir, tiken batar gelir. Gelen de üç saat, dört saat bekler. Bu memlekette hem hasta haklarını koruyan, hem de sağlık çalışanlarının haklarını koruyan A B standartlarında bir yasa şart. Sorarım Ramazan'a, öyle değil mi be Ramazan?
Abi yolda yürürüm. Arkada ıkılma sesleri gelir. Yani derim bir şey söylemeyeyim aman taklidimi yaparlar abi. Utandım artık.
Evrensel Hasta Hakları Derneği işte bu olayları iyileştirmek için bir tasarı hazırladılar. Maksat ne? Giden hasta haklarını bilsin. Doktor hakkını hukukunu bilsin. İnsanlar birbirlerini ezim ezim etmesin. Bu sisteme artık bir dirlik düzen gelsin. Hasta hakları yasa tasarısını meclise yolladık. Top artık meclisimizde. He ama bu hasta hakları yasası geçtiğinde artık hakkımız olacak isteyelim. Yenilik hakkı. Teknik ekipman lazımdır, yenisinden olsun. Hem doktor için hem hasta için. Hasta hakları yasamız geçtiğinde mahremiyet ve gizlilik olacak. Çekemeyeceğin adamı telefondan böğürür kana ve yapasın kendini fenomen. Doğuran erkek değil. Öyle değil mi Ramazan?
Ne için dedin Mehmet abi? O gün az kalsın doğurayım abi.
Hem hastaların hem de sağlık çalışanlarının mutluluğu için hasta hakları yasası hemen şimdilik meclise. Öyle değil mi Ramazan?
Hazır doğursunlar beni.